Birinci sorumuza bakacak olursak on beş gömlek ve otuz beş kazak alınabilecek parayla gömleğe G dersek on beş tane arkadaşlar G yazabiliriz. Artı otuz beş tane de K yazabiliriz. Bu parayla elli altı tane kazak alınabiliyormuş. Eşittir elli altı tane kazak. otuz beş kazağı karşı tarafa attığımızda arkadaşlar ne kalacak burada? yirmi bir tane kazak eşittir on beş tane gömlek gelecek. Her ikisini de üçe bölsek buradan ne gelecek arkadaşlar? beş. Buradan ne gelecek? yedi. Yani beş tane gömleğin fiyatı yedi tane kazağın fiyatına eşittir. Buna göre aynı parayla kazak almadan kaç tane gömlek alınabilir diye sormuş. Dolayısıyla arkadaşlar biz ne biliyoruz? Elimizdeki paranın elli altı tane kazak parası olduğunu biliyoruz. Şimdi burada ne olmuş bunun? sekiz katı olmuş. Dolayısıyla bunun da sekiz katını alacağız. O halde bu da kırk tane gömleğe eşit olacak. Yani benim elimdeki parayla elli altı kazak alabiliyorsam o halde kazak almam gider gömlek alırım. Aradığım yanıt da buradan kırk olarak bulunmuş olur.